İpim Nako Süper Lams, yüzde yirmi beş yün, yüzde yetmiş beş akrilik, kalınca bir ip. Renk tonunu görme açısından bir miktar ip bıraktım kağıdın üzerinde. dört buçuk beş numara şişle örülebilir diyor. Sanırım şu da tığ, o da üç numarayla örülebilirmiş. Şimdi ben dört numara şişle lastik örgü yapacağım. Bir de ilmekleri yazacağım. Daha sonra tekrar yapmak istersem unutmamak adına böyle bir akıl defteri edindim. Süveter diyorum ve kırıldı. Hemen şunu alalım. Bu kurşun kalem atıkları da çiçeklere. elli sekiz ilmekle başlıyorum. Herkesin ilmek atışı farklı. Ben bu şekilde yapıyorum. Sonrasında da lastik örüyorum. Çok kolay. elli sekiz ilmek attım. Kalan ipi de doluyorum ve sonra yan dikişte kullanmak üzere düğüm atıyorum. Bu örgünün alt kısmında kalacak. İstenilen yükseklikte ben on on iki sıra ördüm. Lastiği örüyoruz. iki düz, iki ters haroşa, iki düz, iki ters. Bu şekilde on iki sıra örüyorum. dört buçuk numara şişe geçiriyorum. Misinalı şişten düz şişi alıyorum. İlk ilmeği aldıktan sonra artık düz örgüye devam ediyorum. Yeterli uzunluğa gelinceye kadar, koltuk altına kadar örüyorum. Diğer örgüm yetmiş ilmekti. Biraz daha büyük. Şimdi koltuk altındaki şu kavisi yapıyorum. Bunun için üç sıra haroşa öreceğim. Şimdi örgünün tersindeyim. İlmeğimi aldım.
Ve haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı sıra yeterli. Bunu yedi yapabiliriz, sekiz yapabiliriz, dokuz yapabiliriz. Şimdi ipliğimi öne aldım. Örüyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. altı sıra haroşa örüyorum. Şuradaki kavisi oluşturuyorum. İlmekleri örüyorum. Ve son altı ilmeği haroşa örüyorum. iki, dört, altı. İpliği diğer tarafa attım. Haroşamı örüyorum. iki sıra haroşa ördüm. Şimdi son defa haroşa örüyorum. Ön tarafta iki diş oldu. Şimdi üçüncü ve son defa haroşamı örüyorum. İpimi geriye atıyorum. dört, beş ve altı. İpi ön tarafa alıyorum ve düz örgüyü yapıyorum. Diğer kolda da aynı işlemi yapacağım. Son altı ilmeği haroşa. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Burada omuz lastiği bırakacağım ve koltuk altından ilmekleri azaltacağım. Örüyorum. İlmeği eksiltiyorum. Örüyorum. Eksiltiyorum. Örüyorum. Eksiltiyorum. Burada üç haroşa kaldı. Onu da omuz lastiğine ayırıyorum. Diğer ilmekleri ters örüyorum. Buraya geldiğimde de diğer taraftan kesme işlemini yapıyorum. İlmekleri ördüm. Örgüyü çeviriyorum ve kesme işlemini yapıyorum. bir, iki, üç. Kalan ilmekleri de omuz lastiğine ayırıyorum. Haroşa olarak iki, üç. Diğer ilmekleri düz örüyorum. Bir dahaki sırada Kol kesiminin yanından ilmekler keseceğim ki burada biraz daha verevlik oluşsun. Kol lastiğini ördüm. Şimdi ilmeğin yönünü çeviriyorum ve sağ tarafa doğru bir ilmek eksiltiyorum. Örüyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyorum. Bu işlemi toplamda altı defa yapacağım. İpim de epey azaldı. Çok güzel bir ip. Rengi de çok güzel. Kol lastiğinden önceki ilmeğe geldiğimde kesme işlemini yapacağım. Ve bir ilmek eksilttim. Şimdi kol lastiğini örüyorum. Koltuk altı belirginleşti bile. Şöyle oldu. Ve bu şekilde devam ediyorum. Şimdi son defa kesme yapacağım. Kol lastiğini ördükten sonra ilmeğimi ters çeviriyorum ve sağ tarafa doğru kesiyorum. Örüyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Ancak yönü diğer tarafa bakacak. Sol tarafa. Ve ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Sol tarafa doğru kesme işlemini yapıyorum. Örgünün diğer tarafında hiçbir işlem yapmıyorum. Düz örüyorum. Sonrasında yaka çalışmasına başlıyorum. Şimdi örüyorum. Şu yaka kısmını yapacağım. Bunun için öncelikle haroşa bölümü kuruyorum. Lastiği ördüm. dört tane omuz askısı için örgü yapıyorum düz. Şimdi de dört tane haroşa. Şimdi arka taraftan tekrar aynı işlemi yapacağım. Böylelikle haroşalar belirgin olacak. Şimdi kol lastiğini ördüm. dört tane yaka için ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi haroşa yapıyorum. İpimi diğer tarafa attım. bir, iki, üç, dört. on dokuz ilmeği de haroşa örüyorum ve şu bölümü oluşturuyorum. Sonrasında oraya keseceğim.
Ve boğaz oyuntusu olmuş olacak. Şimdi bakıyorum. bir, iki, üç kol lastiği, iki, dört düz, iki, dört haroşa olacak. Şunları da haroşa örüyorum. Ve dört ilmek haroşa örüyorum. iki, üç, dört. Kol lastiğine yakın olan tarafa da dört düz yapıyorum. İpliğimi öne alarak ve kol lastiğimi örüyorum. Böylelikle model birazcık belirginleşti. Şimdi işlemi tekrar ediyorum. Burada yeterli yüksekliğe ulaşıncaya kadar iki sıra olur, üç sıra olur, beş sıra olur. Bu çocuğun yapısıyla ve isteğimizle alakalı. Yaka oluştu. Şimdi haroşaları kesiyorum ama ayırdığım ilmekler hariç, yani kol lastiği, dört ilmek omuz lastiği ve dört ilmek de yaka lastiğini bırakıyorum. Ortadaki on dokuz ilmeği kesiyorum. Aynı işlemi diğer tarafta da yapıyorum. Şimdi yaka lastiğini örüyorum. bir, iki, üç, dört ve ortada kalan ilmekleri azaltıyorum. Yaka oyuntusunu oluşturuyorum. Yaka oyuntusu açıldı. Şimdi diğer taraftaki ilmekleri örüyorum ve omuz askına, askısına geçiyorum. Tek tarafı ördükten sonra diğer tarafa geçeceğim. Kolaylık olması için şişimdeki ilmekleri çıkartıyorum ve başka bir yere aktarıyorum. İpe de aktarabiliriz. Böylelikle omuz yüksekliği de yeterince oldu. bir, iki, üç, dört,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on iki, on üç sıra haroşa örmüştüm. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra daha küçük olacak çünkü. Şimdi bu süveterde ilmekleri açıkta bırakmıştım. Arkayı da örünce ikisini birlikte şişteyken dikmiştim. Bunda direkt kesme yapacağım ama öncesinde bir kavis işlemi yapacağım. Kazaklarda yaptığımız gibi yarısını örüyorum.
İlmeklerin yarısını azalttım. Şimdi kalan ilmekleri de örüyorum. Ve ilmeği kesiyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Öreceğim. Sonrasında kademeli olarak keseceğim. Bir omuz bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyorum ve hemen ipimi bağlıyorum. Yine verev bir şekilde kesme işlemini yapıyorum. Örüyorum. Eksiltiyorum. Örüyorum. Eksiltiyorum. Şimdi tamamen kesiyorum. İlmeğimi aldım. Örüyorum ve kesiyorum sonuna kadar. Bir bütün yumaktan bu kadar ip kaldı. Şimdi arka bölüm lastiğine başlıyorum. Yine aynı sayıda ve iki düz iki ters. iki düz iki haroşa. Bu şekilde. Ön bölümde lastikten sonra elli bir sıra düz örgü vardı. Şimdi tekrar aynı işlemi yaptım. Lastikten sonra elli bir sıra ördüm ve sıra geldi şu koltuk çalışmasına, arka bölümün. Bunun için yine aynı şekilde haroşa örüyorum. üç sıra. Arka bölümün haroşalarını yapıyorum. üç sıra olacak. İlkini yaptım. Düz örgü ördüm. Şimdi diğerini yapıyorum. İpimi örgünün diğer tarafına geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu işlemi iki defa daha yapıyorum. üç tane haroşa oluyor. Bir yumak bitti. Ön parça ve arka parçadan kol altına kadar ördüm. Şimdi ikinci yumağa geçiyorum. Kağıdı burada.
Ve süveterin arka kısmına geçiyorum. Haroşa bölümünü yapacağım. Bunun için kol lastiğini örüyorum. Aynı şekilde dört ilmek örüyorum ve kalan sırayı haroşa örüyorum. Bu haroşa da burada görüldüğü gibi üç sıra olacak. dört sıra da yapılabilir. Sonrasında aynı kurulumu tekrar yapıyorum. Yani dört tane ilmek bırakıyorum ve kol lastiğini örüyorum. Haroşayı kurdum. otuz ilmek. Şimdi tekrar ediyorum aynı işleme. Şu bölümü oluşturmak için. Haroşalı bölümü oluşturdum. Yüksekliği üç sıra olunca ilmekleri kapatacağım. Sonrasında bir iki sıra omuz askısını öreceğim ve örgü tamamlanmış olacak. Şimdi örüyorum. bir, iki, üç kol lastiğini ördüm. Şimdi düz örgüye geçiyorum. Omuz bir, iki, üç, dört. Şimdi haroşa bölümü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı. Haroşa bitti. Şimdi omuz askısını yapıyorum. Yani dört düz, üç haroşa. Şimdi haroşa ördüm ve eksiltiyorum, örüyorum, eksiltiyorum. Buradaki ilmekleri başka bir şişe alabilirim. Böylelikle daha rahat örülür. Sonrasında omuz askısını birkaç sıra öreceğim. İpi kopartıp diğer tarafı da ördükten sonra dikme işlemini yapacağım. Ve şimdi ilmekleri başka şişe aktarıyorum. Ense kesintisinden sonra iki sıra daha ördüm. iki diş haroşa daha. Şimdi kesme işlemini yapıyorum çünkü ölçtüm ve yeterli uzunluğa geldi. Şöyle bir görüntü olacak.
Şimdi geldik son işleme. İki kademede keseceğim omuzu. Bunun için örüyorum ve diğer taraftan kesme işlemini yapıyorum. Çünkü bütünlük ön tarafta olan sayı kadar ilmekleri kesiyorum. bir, iki, üç. Diğer ilmekleri örüyorum ve bir sonraki sırada tüm ilmekleri kesiyorum. Böylelikle bir yükselti farklılığı olacak. Şimdi kalan ilmekleri kesiyorum. Örüyorum, eksiltiyorum, örüyorum, eksiltiyorum ve tüm ilmekleri kapatıyorum. Ve ilmeği kapatıyorum. Sonra iki parçayı birleştireceğim. İple dikeceğim. Son omzu yapmak için ipimi birleştiriyorum ve aynı işlemi bu omuza da yapıyorum. Ve dikişini yapıyorum. Böylelikle süveter tamamlanmış oluyor. Yan dikişler ve omuzlar. Süveterin boyu kırk bir santim, genişliği otuz santim, kol kesiminden omuz kesimine kadar da on altı santim. Bir çalışma daha bitti. Çok güzel bir model. Büyüklere de uygulanabilir.